Vay çileli başı, ortasında kışı, iyice beter.
Dilan Çıtak Tatlıses geçen yıl babası İbrahim Tatlıses'le miras yüzünden yaşadığı krizi çözmüş ve geçen hafta babasını evinde ağırlamıştı.
Beni affet kızım.
Çok mutlu olan ve babasıyla çektirdiği fotoğrafını "Evime hoş geldiniz babacığım" yorumuyla paylaşan Dilan Çıtak Tatlıses hafta başı Nişantaşı'nda görüntülendi.
Birkaç kelime alalım. Babanızla tekrardan Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Çok sağ olun.
Tatlıses babasıyla ilgili soruları yanıtsız bıraktı.
Birazcık konuşsaydık babanızla barıştık. Birkaç kelime alsaydık bari.
Ben zaten acıların gözdesi oldum.
Rumeli Hisarı trafiğinde kameralara takılan ünlü şarkıcı Derya Uluğ yeni single hazırladığını söyledi.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor öyle? Yolda yol üstü gördük ama.
Evet ya, saç bakımına falan gitmiştim, oradan geliyorum. Eve gidiyorum çalışmaya. Pek çıkmıyorum evden bu ara.
Galiba yeni bir şarkı geliyor herhalde. Onun müjdesini mi verdiniz bir paylaşımınızda?
Geliyor, az kaldı evet. Yani yeni şarkılar gelecek inşallah.
Albüm yapıyorsunuz.
Albüm değil şu an, single single hepsi arda arda gelecek.
Single single.
Bayağı bir şarkı hazır.
Ulu, Ozan Çolakoğlu ve Ozan Bayraşa ile çalıştığını anlattı.
Kimle çalışıyorsunuz peki?
Yeşil Ozan Çolakoğlu var, Ozan Bayraşa var.
Düet var mı? Peki dikkat.
Pardon.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yılmaz Morgül yakın arkadaşı Pelin Suade ile Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Alzheimer hastası olan annesinin doktorundan tahlil sonuçlarını aldığını söyleyen ünlü şarkıcı, TikTok'ta başladığı Pandemi Gazinosu programından bahsetti. Yılmaz Morgül, megastar Tarkan'ın kendisini gizli gizli izlediğini öne sürdü.
Mesela 32 ülkedeki yurttaşlarımız ve gurbetçilerimiz izlenme rekorları kırdılar ama beni gizli gizli izleyenler de var. Bunlardan biri geçtiğimiz hafta sayfa açmış ama hiçbir gönderim yapmamış sevgili Tarkan. Niye gizli izliyorsun bilmiyorum. <laughs> Ve görünüyor ya sayfası. Tarkan gizli bir şekilde 2 gün üst üste geldi yayınıma. <laughs> Ve ben de ona şeyi armağan ettim. Unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı. Tarkancığım dedim, neden insanları gizli gizli sayfalarına giriyorsun? Yani doğal olalım, saf halimizle insanların karşısında olalım, egolarımızı bırakalım, komplekslerimizi bir kenara bırakalım.
Morgül, yakın dostu Zafer Algöz'le evinde şarkı söylediği videoları paylaşan ünlü komedyen Cem Yılmaz'a da taş attı.
Bir de gizli izleyenlerden biri de Cem Yılmaz arkadaşlar. Bu Cem Yılmaz'ın şarkıcılık sınavıyla ilgili aşamalarını hayretle izliyorum yıllardır. Geçtiğimiz arkadaşlar dönemde bir şarkıyı katletmişti. Bu <laughs> Ve şarkının adı da arkadaşlar Ellerimde Çiçekler, Kapında Sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma, beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder. Aman şarkıcılıkta sınıfta bırakma diyorum sana Cem Yılmaz.
İkinci kez baba olmaya hazırlanan Tolgahan Sayışman Bebek'te kameralara takıldı. Ünlü oyuncunun kısa paça pantolonu dikkat çekti. Televizyon oyunculuğuna ara veren, inşaat ve tekstil alanında çalışmalar yapmaya başlayan Sayışman, son olarak ailesiyle Uludağ'da kar tatili yaptı.
Her yerde kar var. Kalbim serin bu gece.
Tamam.
Kar tatilini sorsaydık nasıl geçti?
Güzel geçti.
Güzel bir anıydı sizin için de.
Çok güzeldi.
Hı hı.
Çok sevmem ben ama eşim, ailem çok mutluydu. Onlar için de. Geçti gitti. Gündemimde çok yoğun işler güçler var ama daha vakitli bir zamanda uzun uzun konuşuruz.
Hı hı. Tamam, tamamdır. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sizin kızınız hiç yanlış adama aşık oldu mu?
Hiçbir şey ama hiçbir şey senden daha önemli değil.
Yakında seyirciyle buluşacak olan Masumiyet adlı dizide Hülya Avşar ve Mehmet Aslantuğ'yla başrol oynayan Deniz Çakır, Etiler'de bir AVM'de alışveriş yaptı.
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Alışveriş yapılmış herhalde.
Dikkat et. Evet, hızlıca.
Evet, çok, çok hızlısınız şu an.
Evet, evet. Dikkat et.
Ha, dizi başlıyor.
Vallahi öyle. Heyecanlıyız, çok güzel.
Konuşmaya başladı, yorumlar yapılıyor fragman.
Evet, beğendiniz mi fragmanı?
Çok güzel.
Dikkat et.
Beklentiler çok büyüdü. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, vallahi güzel oluyor ya. Konusu çok güzel.
Çok güzel bir kadro.
Evet.
Çakır, iki annenin savaşını anlatan dizinin hem konusunun hem de kadrosunun çok güzel olduğunu söyledi.
Hem kadro güzel, hem konu çok güzel. Yani duyarlılıklarla alakalı. Kolay gelsin size.
Peki bunların dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi koşturuyorum. Ne yapayım? Şu an sadece buna konsantreyim. Güzel olacak inşallah. Kolay gelsin. Hadi.
Peki çok teşekkür ederim.
Azules y quilates, y si es mentira que me mate.
YouTube kanalı için çekim yapan Linet, fit fiziğiyle dikkat çekti.
Her zaman diyoruz canlı performans candır diye. Dolayısıyla ben yine yorum farkı 3 diyorum bu projeye. YouTube kanalımda yeniden cover parçaları, en sevdiğim, yorumlamayı en sevdiğim şarkılara hayat vereceğiz güzel ekibimle. İlk etapta biz kendi şarkılarımızı paylaşacağız. Canlı performansı özledik.
Dolayısıyla en böyle uç noktalarda ve çok sevdiğim, gerçekten onlarla birlikte meşk etmek istediğim sanatçı arkadaşlarımı da misafir edeceğim bir kanal olacak bu.
Ünlü şarkıcıya İbo Show programında Oryantal Didem dans ederken Bülent Serttaş'ın başka yöne baktığı hatırlatıldı ve siz de İbo Show'a konuk oldunuz. Bülent Serttaş'ın tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruldu.
Herkesin bakış açısı farklı. <laughs> Herkes bir bakış açısı farklı. Bence hiç kimse hiç kimsenin yaptığı şeyi üstüne alınmaması gerekiyor. Belki de o anki ruh hali yukarısıyla bir bağlantıdaydı.
O anı mı seçti bunu?
Yani şimdi biliyorsunuz kova şeysine girdik, dönemine girdik. Uzaylılar falan çok konuşuluyor. Belki yukarı bir bakış attı. Yani vardır bir hikmet. Yani sonuçta
Bir mesaj mı bekliyordun?
bilemiyorum ama böyle bir şey aklından geçtiğine ben inanmıyorum. Güzele bakmak sevaptır diye bir söz vardır. Doğru mu? O sevaba girmek istemedi, kendi kaçırdı. <laughs> Ne yapalım?
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda.
Survivor yarışmasıyla tanınan Semih Öztürk, eşi Kurretülayn Matur'la Nişantaşı'nda kameralara yansıdı. Öztürk cep telefonuyla eşinin fotoğraflarını çekti.
Fotoğraf mı çekiyorsun? Evet, fotoğraf çekiyoruz.
Evet, fotoğraf çekiyoruz. Şimdi böyle yanlış anlaşılacak.
O ne?
Maskemi çıkarmışım.
Işık kaçtığı için şimdi şey yapamıyoruz. Evet. Son dakikalarımız. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, biz teşekkür ederiz.
İki aşık bir can oldu.
Usta sanatçı Coşkun Sabah, Etiler'de bir AVM'de ev alışverişi yaptı. 68 yaşındaki Sabah'ın geçen günlerde magazin hattına verdiği röportajda söylediği "Vücut yaşım 49-50, eşimin de 35-40 yaşlarında olması lazım" sözleri tartışma yaratmıştı.
Şimdi 50 yaşında, 49-50 yaşında insanın yanında kaç yaşında olması gerekir? 36, 35, 38, 40 değil mi?
Coşkun Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Efendim geçenlerde yaptığınız yorum hayatımda bir bayan olması gerekiyor genç yaşta dediniz.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aman dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Çok tepkiler çekti. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Hayır, hayır, tepki falan yok. Herkes tebrik ediyor. Bay bay, iyi günler.
Sabah'ın eş adayı kriterlerine Deniz Akkaya'dan tepki gelmiş ve Akkaya şu paylaşımı yapmıştı. Vallahi bizim de beylerden beklentilerimiz var. Öncelikle saçı mavi siyah boyamasınlar, göbeği seksi bir şey sanmasınlar.
Deniz Akkaya hanımefendi de bununla ilgili söyledi.
Ya bugün konuşmak yok. Hayır, hayır, hayır. Bay bay, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Leyla, ille de Leyla.
Son olarak Leyla adlı şarkısını piyasaya çıkaran Murat Başaran, Bebek'te kameralara takıldı.
Dedik bir kahve içelim bu parkta. Oturacak yer de yok artık. Böyle geziyoruz.
Pandemiyle aranız nasıl?
Pandemiyle aramız kötü tabii. 13 aydır evde oturuyoruz artık. Konser yok, bir şey yok.
İşler durdu.
Durdu, evet, durdu.
Ama siz herhalde YouTube üzerinden şarkılar yaparak o şekilde ilerliyorsunuz.
Tabii tabii. İşte Leyla isimli şarkımızı yaptık en son. Bir ay falan oldu. Çok güzel sonuçlar aldık. YouTube'da gene 1 milyonu geçti.
Benim hatırladığım çok fazla Leyla isimli şarkı var. Yanlış mı biliyorum? Doğru.
Benim gördüğüm 17 tane vardı. Bizim Leyla 18. Leyla.
Başaran'a sosyal medya fenomeni Reynmen'in de Leyla adlı şarkısı olduğu hatırlatıldı.
Her böyle YouTuber'da çıkıyor, hadi ben de bir şarkı yapayım diyor, şansa tutuyor falan filan. Onları sanatçı yerine koymuyorum. Bizim Leyla'mız başka.
Şeftali mevsimi geçmedi mi ya? Son zamanlar artık marmelatlıklar çıkar.
Geçen hafta bir reklam filmi çeken, bu haftada Kod Adı Kulüp adlı dijital diziye başlayan Barış Arduç, Etiler'de görüntülendi.
Trafiğe kalmadan eve geçelim, sonra konuş. Zaten geçen uzun uzun konuştuk.
Çok kısa konuşsaydık neler yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Vallahi konuşacak yeni bir şey yok. Geçen uzun uzun sohbet ettik. Yeni bir şey olunca tekrar keyifli keyifli konuşuruz.
Arduç'a Bestemsu Özdemir'in artık oyuncu seçimlerinin takipçi sayılarına göre yapıldığı açıklaması hatırlatıldı.
Başka bir şey sormak istiyoruz. Bestem Özdemir'in bir açıklaması var. Oyunculuklarda başrol için takipçi sayısına bakıyorlar diye.
Beni hiç karıştırma işte. Sağ ol kardeşim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Yalnızım ulan desem gelir mi ki söyle.
Gökhan Türkmen, romantik albümünde yer alan söz ve müziği kendisine ait Yalnızım Ulan şarkısını 14 Şubat Sevgililer Günü için kliplendirdi. Murat Joker'in yönettiği klipte tek başına kalan bir adamın hikayesi anlatılıyor.
Seviyorum desem güzel biter mi ki sence?
Ünlü popçu Yusuf Güney, Esra Sönmezer'in Çatlak Patlak Muhabbetler isimli talk show programının ilk konuğu oldu.
Şunu soracağım. Pandemide genelde ben hep merak ederim sanatçıların özel hayatları. Sende ne var ne yoktu?
Hiçbir şey değişmedi, hep aynı.
Bomboş öyle evde tek başına oturdun.
Evde tek başına küçük işte.
Sevgililer günü geliyor. Bir şey planın var mı?
Kız arkadaşım da yok. Boş, Boş giriyorum yani.
O da yok. İyi ki geldin canım, bir şey ettiririz.
Birce Akalay sahilde yürüyüş yaparken kameralara yansıdı. Ünlü oyuncu konuşmak istemediğini söyledi. Akalay daha sonra ışıklarda dans etti. Ünlü oyuncunun bir hayli keyifli olduğu görüldü. Geçmişte geçirdiği deniz kazasının ardından tekerlekli sandalyede yaşamını sürdüren ünlü iş insanı Ahmet Bayer, Bebek'te kameramıza takıldı. Bayer yardımcısıyla bir süre Bebek'te dolaştı.
Serhat, biraz konuşabilir miyiz?
Son olarak Kapadokya'da çekilen Zümrüdü Anka dizisinde rol alan ünlü oyuncu Gökçe Eyüboğlu, Kadıköy sahilinde görüntülendi.
Кайфу, она девочка как Ламбо, Ламбо, маған как-то все равно.
Her gün düzenli yürüyüş yaptığını söyleyen Eyüboğlu, daha sonra da çevredeki sokak hayvanlarını beslediğini anlattı.
Neler yapıyorsunuz?
Ya evet, ya hem günlük sahilde yürüyüş yapıyorum hem de gelmişken burada sokak hayvanlarına mamalarını veriyorum. Hem kendimi <laughs> iyi hissediyorum hem onlara kendilerini iyi hissettirmeye <laughs> çalışıyorum.
Gökçe Eyüboğlu, geçtiğimiz ay final yapan Zümrüdü Anka dizisinden sonra bir süre dinlenmeyi düşündüğünü belirtti.
Ben zaten geleli bir ay oldu. Aslında biraz dinlenmek istiyordum ama güzel senaryolar da gelmeye başladı. Şu an okuyorum. Ya bir yandan bekleyeyim, evet kafam karışıyor, evet.
Aklınız karışmış.
Bir yandan bekleyeyim derken böyle kalbimi titreten hikaye olursa da galiba tekrar çalışacağım.
Eyüboğlu, şu günlerde İspanya'da yayınlanan Kadın dizisindeki performansıyla izleyenleri kendisine hayran bırakıyor.
Benim için çok mutluluk vericiydi. Yani dizi orada yayınlanıyor şu an ve oynadığım karakter çok güzel tepkiler alıyor. Benim için ya bilmiyorum ne derler, kelime hazinem hissettiğim mutluluğu anlatmaya yetmiyor. Hani Türkiye sınırlarının dışına çıkmak ve bir de bir kadın olarak öyle bir karakterle insanların, çünkü pavyonda çalışan bir kadındı benim oynadığım karakter ve insanların onu anlamaya çalışması, empati kurması beni o kadar mutlu ediyor ki ne şanslıyım ki böyle bir karakter, böyle bir hikaye bana denk geldi. Ben de hakkını vermek için elimden geleni yaptım.
Hani ona ne şüphe. Sen her şeyi söylüyor ya, ben hiçbir şey saklamıyor ya. Bundan şey.
80'ler dizisinin pastacı Sami'si Berat Yenilmez, sahilde yürüyüş yaparken magazin hattı kamerasına takıldı.
We're flying, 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 flying. The look in your eyes gives me might to fly.
Usta oyuncu 21 kilo verdiğini açıkladı.
Siz de yürüyüş yaparken rastladık.
Evet, biraz kilo verme çabalarımız var.
Kaç kilo verdiniz?
21. Yani 9 ay gibi bir zamanda, 8-9 ay gibi bir zamanda 21 kiloya ulaştık.
21.
Bir 5 kilomuz var.
Berat Yenilmez, hayranlarının kendisini görünce çok şaşırdığını söyledi.
Aslında böyle bir ilk şeyde bir bakışmalarımız oluyor. Ondan sonra muhtemelen konuşmadan tanıyorlar tabii.
O mu değil mi diyor.
Ünlü oyuncu 10 yıldır ekranlarda olan 80'ler dizisinin başarısını anlattı.
Güzel gidiyor. Valla işte bizimkilerden sonra, mahallenin muhtarlarından sonra galiba Türk televizyon tarihinde bu kadar uzun süre devam eden devlet kanalının yayınladığı bir diziyiz biz. Çok da güzel gidiyor. Reytinglerimiz oldukça yüksek, iyi. Gündüz kuşağında olmamıza ve işte haftada 5 bölüm yayınlamamıza rağmen oldukça güzel gidiyor. Sağ olsunlar, başladığımızdan beri sevenlerimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı.